بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الأضحية من الدكتور حسن كيان. بسم الله، الله أكبر.
Eyvallah hocam.
تمام الحال لامع ألم ترى جسماني.
Nasip eden Yaradan da bu camiyi hayırlı yapsın hepimiz için. Ayrıca bu caminin yapımın
Ilaaha naga aqbalo, masjidka ha noqdo masjid kasii weynaada kan, insha Allah.
ayrıca bu caminin yapımında fikrinde Hacı Nur Hanım, emeği geçen kıymetli hocam Nurullah Hoca, çok emeğiniz geçti. Zemzem firmasının buradaki takibinde sorumlu sevgili Murat'ın da çok emeği geçti.
Fikraddan masjidkan dhismihiisu waxay ka timid xaaskayga ka timid buu yidhi.
Hepsinden Allah razı olsun.
Hay-adda Zamzamna insha Allah iyadana waxay qaadatay yani xeeb, iyagana waa mahadsan yihiin, hay-addan way mahadsan tahay Zamzam Foundation.
Hı hı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak şu anda Afrika'nın Somali ülkesindeyiz. Elhamdülillah Doktor Hasan hocamızın eserini geldik yerinde gördük ve açılışını yaptık. Kendisi merhum olan annesi ve babası adına yaptırmıştı. Allah-u Teala mekanlarını cennet eylesin. Kendi dergahında kabul etsin inşallah. Tekrardan biz burada kendisine teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala hayrını kat ve kat versin. Zaten genellikle camilerde okul dahi bazı Doktor Hasan Kaya hocamızın açmış olduğu cami açılışını yaptık. Allah-u Teala kendisinden razı olsun. Mescidimizi açılışından sonra Kur'an-ı Kerim hediye edildi. Allah-u Teala kendi dergahında kabul etsin inşallah.
Elhamdülillah camimizin açılışını yaptık ve şu anda caminin yanında bulunan su kuyusunun da açılışını yapacağız. Bu konuda Doktor Hasan Kaya ve ailesi adına açılan bu su kuyusu inşallah dediğim gibi hem camiye gelen insanlar faydalanacak hem de bu civarda bulunan köy halkı inşallah faydalanacak. Allah-u Teala hayırlarını kabul etsin. Bismillah deyip inşallah kuyumuzun açılışını yapacağız. Ya Allah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Maşallah, maşallah, maşallah.